Selamlar, ben turist rehberi Nurdan Güney. Evde olduğumuz bugünlerde A101 İstanbul'un güzel ve özel yerlerini bizler için daha ulaşılabilir hale getiriyor ve bugün de Miniatürk'te bulunuyoruz. Miniatürk, şehirlerin kraliçesi olan İstanbul'umuzun Altın Boynuz ismiyle bilinen Haliç bölgesinde, hemen Haliç kıyısında yer alıyor. Burası kültür, sanat, tarih ve eğlenceyle dolu kocaman bir park. 2003 yılından beri var Miniatürk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği bir proje ve gerçekten benim bir rehber olarak hem gezmekten hem gezdirmekten keyif aldığım ve eşim dostum olsun, gezdirdiğim turistler olsun herkese şiddetle görmelerini tavsiye ettiğim bir yer. Peki neden? Çünkü Miniatürk'ü gezdiğinizde doğudan batıya, kuzeyden güneye adeta tüm Türkiye'yi gezmiş bir küçük Türkiye turu yapmış oluyorsunuz. Hem de bir saat gibi bir sürede. Malumunuz Anadolu birçok medeniyetin yaşadığı, izler bıraktığı bir coğrafya. Ve burada da antik çağdan Roma'ya, Bizans'tan Selçuklu ve Osmanlı dönemine kadar birçok medeniyetin izlerini yansıtan eserler görülebiliyor. Toplamda 136 tane maket var. Bunlardan 59 tanesi İstanbul'daki eserleri, 62 tanesi Anadolu'daki eserleri, 13 tanesi de şu an Türkiye sınırlarında olmayan ama eskiden Osmanlı sınırlarında bulunan coğrafyalara ait izler taşımakta. Şimdi bu maketleri yavaş yavaş görmeye başlayalım isterseniz. Şu an ben İstanbul'un kolyesi kabul edilen 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün üzerindeyim. Bu köprü ve çevresinde de İstanbul eserlerini görebiliyoruz. Dolmabahçe Sarayı, Çırağan Sarayı, Beylerbeyi Sarayı, Haydarpaşa Tren Garı'ndan tutun da Rumeli Hisarı, Topkapı Sarayı ve Sultanahmet Camii'ne varan yaklaşık 59 önemli İstanbul eserini bu civarda görebilmekteyiz. Haydi gelin şimdi onları gezmeye başlayalım. Evet, şu an Konya'dayız. Konya'nın simgesi olan Mevlana Müzesi hemen benim arkamda duruyor. Mevlana Müzesi dünyada yaşamış en önemli İslam alimlerinden, filozoflarından olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesinin bulunduğu yer. Hemen şurada görmüş olduğunuz turkuaz türbenin altında kendisinin naaşı bulunmakta. Ayrıca ailesinden de kişilerin mezarı burada bulunuyor. Mevlana Celaleddin Rumi 1271 yılında Konya'da vefat eder ve ilk olarak bu alanda türbesi yapılır. Sonra oğlu ve müritleri tarafından da bu görmüş olduğunuz dergah meydana getirilir ve çok uzun yıllar dünyada Mevleviliğin merkezi olan yerdir burası. Evet, şimdi de Edirne'deyiz ve hem Edirne'nin simgesi olan hem de Mimar Sinan'ın ustalık eserim diye özellikle belirttiği Selimiye Camii hemen yan tarafında bulunuyor. Mimar Sinan'ın çok önem verdiği 3 eseri vardır. Çıraklık eserim diyerek Şehzadebaşı Camii'ni, kalfalık eserim diyerek Süleymaniye Camii'ni, ustalık eserim diyerek de Selimiye Camii'ni belirtmiştir. O yüzden Selimiye'nin mimari açıdan da önemi çok farklı. Edirne'de muhteşem konumda bulunan, çevresinde medreseleri, çarşılarıyla bir yaşam alanı haline gelen bir noktadadır. Bugün Edirne'de yerinde sapasağlam duran yaklaşık 500 yıllık eseri bugün Miniatürk'te maket olarak görebiliyoruz. Miniatürk'te sadece Antik Çağ, Roma dönemi, Osmanlı dönemi eserleri yok. Yakın tarihimiz, Cumhuriyet tarihine dair eserler de var ve bunlardan bir tanesi de Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir. Anıtkabir Atatürk'ün ölümünden epey sonra yapılan bir projedir. Onun için önemli bir mezar anıtına ihtiyaç vardı. Bir proje yarışması düzenlenir ve sonrasında iki mimarımızın projesi seçilerek 1944 yılında inşaat başlar. 53 yılında tamamlanarak bu güzel anıt mezar meydana getirilmiş olur. Anıtkabir'de sadece Atatürk'ün mezarı yok. Ayrıca burada ikinci Cumhurbaşkanımız olan İsmet İnönü'nün mezarı var. Ayrıca mezar alanlarının alt katlarına da kurtuluş mücadelelerimizi anlatan çok güzel canlandırma sergi bölümünü ziyaret edebilirsiniz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde Osmanlı dönemine dair herhangi bir saray yok. Ama İshak Paşa Sarayı bu konuda bir istisna oluşturuyor. Dönemin yöneticisi tarafından yapılmış 116 odası, haremlik, selamlık bölümleri, cami, türbe, mutfak kısmıyla çok komplike bir yapı ve bugün gittiğinizde çok güzel, çok keyifli bir şekilde gezebilirsiniz. Amasya'da Yeşilırmak kıyısında Yalıboyu evlerindeyiz. Amasya ilimizin tam içinden güzeller güzeli Yeşilırmak geçer ve Yeşilırmak'ın üst tarafında da bu görmüş olduğunuz dizi dizi evler bulunmakta. 20. yüzyılın başında inşa edilmiş klasik Türk ev tipinin en güzel örneklerini görebileceğiniz evlerdir. Bugün ev olarak, otel olarak, kafe, restoran olarak farklı farklı amaçlarla kullanılıyor. Ayrıca bu evler hani Türklerin yaptığı ilk portatif konteyner evlerden kabul edilir. Çünkü bazıları sadece bir gün gibi kısa bir sürede inşa edilmiş.
Burada şu an maketini gördüğümüz eserlerin hepsinin orijinali yerinde sağlam bir vaziyette görülebiliyor esasında. Fakat bu duruma istisna oluşturan iki yapı var. Bir tanesi Artemis Tapınağı, hemen burada görmektesiniz. Diğeri de Bodrum Halikarnassos Mozolesi. Bu iki eserin peki önemi ne? Antik Çağın 7 harikasını hepiniz duymuşsunuzdur. Bulmacalarda, derslerde karşımıza çıkar. Bu 7 harikadan iki tanesi Anadolu'da bulunmakta sevgili konuklar. İşte bu iki eser Artemis Tapınağı ve Halikarnassos Mozolesi. Artemis Tapınağı çok önemli çünkü antik çağda yapılmış en büyük tapınak. Milattan önce 6. yüzyılda yapılmış, her biri 18 metre yüksekliğinde 127 sütunu bünyesinde bulunduran ve dönemin en önemli hac yerlerinden biri olan bir yapı. Tanrıça Artemis eski Yunan ve Roma inanışında doğanın, bereketin, avcılığın ve ayın tanrıçası olarak kabul edilirmiş. Bugün bu eser dediğim gibi orijinal yerinde mevcut değil ama yine de eğer Efes Antik Kenti'ne giderseniz bilin ki Artemis Tapınağı'nın çok yakınına gitmiş oluyorsunuz. Şimdi de Antalya'dayız. Antalya'da bulunan ve antik çağdan günümüze kadar en sağlam şekilde ulaşabilmiş Aspendos Tiyatrosu'nu görmekteyiz. Milattan sonra 2. yüzyıl Roma döneminde yapılmış. İçinde gladyatör dövüşleri, hayvan dövüşleri, gösteriler gerçekleşmiş. Selçuklu döneminde kervansaray olarak kullanılmış. Bugün ise bir müze olarak gezebiliyoruz. Tabii bazen böyle klasik müzik konserleri de oluyor. Yaklaşık 20 bin kişilik kapasitesiyle bugün hala görenleri kendine hayran bırakan bir güzellik. Balonlardan da anlayacağınız üzere şu an Kapadokya'dayız. Son yıllarda birçok kişinin Kapadokya'ya gittiğinde yapmadan dönmediği bir aktivite balonlar. O yüzden burada balonları da koydular peri bacalarına. Ama Kapadokya'yı özel kılan şey nedir? Tabii ki görmüş olduğunuz peri bacaları. Bunlar volkanik oluşumlar. Yanardağlar patlıyor, lavları etrafa saçılıp soğuyup sonra rüzgar akarsu aşındırmasına uğruyor ve milyonlarca sene içerisinde bu oluşumlar meydana geliyor. Özelliği de şu, dünyada başka hiçbir yerde bu kadar çok sayıda ve bu kadar çok çeşitlilikte peri bacası yok. Gittiğinizde gerçekten kendinizi ya bir film stüdyosunda ya da bir masal diyarında hissedebilirsiniz. Anadolu'nun tam ortasında Kapadokya bölgesi herkesi kendine hayran bırakmaya devam ediyor. Denizli'deyiz. Denizli'nin beyaz güzelliği, zenginliği olan UNESCO Dünya Mirası listesinde de bulunan Travertenler, Pamukkale hemen yan tarafında. Yer altından çıkan termal suların içindeki kalsiyum karbonatın belli koşullarda çökmesi sonucu işte bu beyaz kayalıklar meydana geliyor. Kolay bozulabilir, kirlenebilir. O yüzden etrafta çok ciddi güvenlik önlemleri alınmıştır. Trabzon'da Sümela Manastırı'ndayız. Trabzon'un Maçka ilçesi yakınlarında bulunuyor. Yaklaşık 1150 metre rakımda kurulmuş. Gören herkesi heybetiyle Muhteşem etkileyen bir yapıdır. Hakkında çok fazla rivayet var Sümele Manastırı'nın ama 4. yüzyılda yapıldığını, sonra kademe kademe büyütülüp geliştirildiğini biliyoruz. İçinde keşişler yetiştirilen bir manastır burası ve malumunuz Trabzon'da bir süre Rum İmparatorluğu hakimken yapılmış, yaşanmaya devam edilmiş. Daha sonra Trabzon Osmanlıların eline geçtiğinde de padişahlar buraya çok dokunmamışlar. Yavuz Sultan Selim'in şehzadeliği döneminde buraya Şam'dan hediye ettiğini biliyor. Fatih Sultan Mehmet ve birkaç farklı padişahın da burayla ilgili fermanları var. 1923 yılındaki mübadeleyle beraber Karadeniz bölgesindeki Rumlar gider, bir süre boş kalır, ardından da müzeye çevrilir. Uzun süredir restorasyondaydı. 2020 yılında restorasyonu bitti ve şu an gidenlerin güzelce ziyaret edebildiği bir müze. Herhalde Anadolu'da mimarisiyle, taş işçisiyle gören herkesi en etkileyen yerlerden biri Mardin'de bulunuyoruz. Mardin için taşın dantel gibi işlendiği yer denir. Mardin Kalesi'nin yamacında arazi teraslandırılarak bu evler konumlandırılmış. Yaklaşık 10-12. yüzyıla ait bir düzen bu. Evler hiçbiri diğerinin manzarasını, mahremini görmeyecek şekilde konumlandırılmış. Malzeme olarak da Mardin taşı dediğimiz sarı kalker taşı kullanılmış. Taşın özelliği var. Ocaktan çıkartıldığında yumuşakça bir taş. O yüzden kolay işleyip şekillendirebiliyorsunuz. Yoksa ustalar nasıl bunları dantel gibi işleyeceklerdi? Fakat zamanla hava ile temas ettikçe hem rengi koyulaşır hem de daha sertleşir. O yüzden de sağlam bir yapı halini alır. Bu sene UNESCO Dünya Mirası listesinde aday pozisyonu da aldı Mardin. Bakalım ne zaman tam listeye girecek. Belki de gitmesi en zor ama gittiğinizde de kendinizi en özel, en farklı hissedeceğiniz yerdeyiz. Adıyaman Nemrut Tümülüsü'ndeyiz. Adıyaman ilimize gidip yaklaşık bir saatlik bir minibüs yolculuğuyla Nemrut Tümülüsü'ne ulaşabiliyorsunuz. Fakat zannetmeyin ki minibüsle bu görmüş olduğunuz heykellerin tam yakınına varıyorsunuz. Minibüs sizi belli bir noktaya kadar götürüyor ama sonrasında biraz patika, biraz merdivenleri aşarak bu heykellerle karşı karşıya geliyorsunuz. Kolay değil, 2100 metreye çıkacaksınız ve o kadar ovaya hakim, Atatürk Baraj Gölü'nü görebileceğiniz muhteşem bir yerdesiniz ki kendinizi adeta dünyanın zirvesinde hissediyorsunuz. Peki bu tümülüs nedir, kim için yapılmıştır? Tümülüs aslında bir anıt mezar türüdür. Yeri kazıp bir mezar odası yapıyorlar, ölüyü oraya gömüyorlar. Sonra bu odanın üstünü kapatıp üstüne toprak ya da taştan bir tepe oluşturuyorlar. Yapay tepe. Bu görmüş olduğunuz tepe işte böyle yapay oluşmuş bir tepe. Buna tümülüs deniyor. Bu mezar peki kime ait? Bir dönem Anadolu'nun belli bir kısmında hüküm süren Komagene Krallığı'nın kralı 1. Antiochos'a ait.
Milattan önce 1. yüzyılda yapılmış. Antiochos özellikle çok yüksek bir yere gömülmek istemiş, tanrılara daha yakın olabilmek için. Ve burada görmüş olduğunuz heykellerden ortadaki baş tanrı Zeus, onun hemen yanında Apollon, diğer yanında Herakles, Zeus'un sol yanında şans bereket tanrıçası Tike ve en sonda da genç kral Antiochos'u görebiliyoruz.